Belki bilmeyenler vardır. Şu an Antalya Kumluca'da Kumluca'dayız.
Ben Finikeliyim.
Kendi yerimizde.
Ben Finikeliyim de o Kumlucalı.
Evet.
Bakın bir alın teri var mı? Gel yaklaş.
Alın teri derken ben ben alışkınım biliyorsun, hemen öyle terleyeceğim diye bir şey yok.
Bir alın teri yok. Niye? Niye? Çünkü hiç yapmadın.
Neden yapmadım? Dışarıdakini ben yapıyorum. Zorlanma diye. Bak orayı göstersene.
Neyse. Evet, işin arka planında en ağır işi yapan Caner.
Ağır iş yok da hayatımda. Ağır iş diye bir şey değil. Burası yaklaşık bir buçuk dönüm. Ne oldu, çektim mi?
Çektim.
Ne kadar kaldı? Yani az kalmış. Nerede ucu? Geliyor mu, zorlanıyor musun? Zorlanıyor musun, geliyor mu yoksa?
Çok iyi.
Çok iyiysen hızlı asılayım. Çok iyiysen hızlı asılayım.
Bak sen gelmeden ayarlıyorum. Hadi asıl asıl.
Şimdi belki sonra ne olacaktır, kiraladınız mı vesaire diye de yok arkadaşlar, kendi yerimiz. Yıllardır ekip biçi ekiyoruz. Genelde hep biber ekiyoruz. Domates de ektiğimiz oldu, salatalık da. Bu sene hep biber ve salatalık olacak.